Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir model çalışacağız. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ara kısmını yaparak hazırladım arkadaşlar. Dilerseniz ipinizi koparmadan da devam edebilirsiniz. Arasında 5 tane zürafa bırakarak hemen 6. zürafaya batıyorum. Buraya düğümümü attım. Bir tane zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte bir yuva yaptım. Şimdi yuvanın içine batıp buradan geri dönüyorum. Şimdi buraya yaprağımızı oluşturacağız arkadaşlar. Yuvanın içine tekrar batıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvanın içine batıp buradan aşağıya iniyorum. İkinci pırpıra batarak hemen tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvanın içine batarak buradan aşağıya iniyorum. Buradaki pırpırlarımı çok fazla büyük yapmıyorum arkadaşlar. 3 pırpır oldu. Şimdi 3. pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Toplamda 5 tane pırpırımız olacak. Tekrar aşağıya iniyorum. 4 pırpır oldu. 4. pırpıra batarak tepesine düğüm attım. Tekrar buradan aşağıya iniyorum.
Bu şekilde 5 tane pırpırdan oluşan bir yaprak yaptık. Şimdi 5. pırpırın içine batarak tekrar tepesine düğüm atıyorum burada. Tekrar pırpırın içine batarak buraya sık iğne yapmaya başlıyorum. Bu şekilde buradaki pırpırın içi dolana kadar sık iğne yapıyorum. Sık iğnesini yaptıktan sonra yuvanın içine tekrar batarak buraya düğümümü atıyorum. Bu şekilde yaprağımı tamamladım. Şimdi sap kısımlarını oluşturacağız. Yuvanın içine tekrar batıyorum. Buraya minik bir pırpır yapıyorum. Buna zürafa da diyebilirsiniz. Çok küçük oluyor çünkü. Yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar pırpırın içine batarak üzerine küçük pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırın içine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar üzerine batarak buraya pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte. 3 sıra olmuş oldu. Üzerine tekrar batmıyorum çünkü bu modelimizin yuvasını oluşturacak. Hemen bir alttaki zürafaya batıyorum.
Yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde sap kısmını da oluşturmuş oldum. Şimdi diğer yaprağımı yapmak için yuvanın içine batıyorum. Buradaki düğümün yanına gelecek şekilde düğümümü attım. Oyamın arka yüzünü çeviriyorum. Yine küçük pırpır yaparak başlayacağım. Burada olduğu gibi 5 pırpırdan oluşan yaprağımı tamamlayıp sık iğnesini yaparak aşağıya inip tamamlayacağım arkadaşlar. İkinci yaprağı da aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Sık iğnesini yaptıktan sonra yuvanın içine batarak buraya düğüm atıp ipimi kopardım. Aynı şekilde ara kısmında 5 tane zürafa bırakıyorum. 2, 4, 5 ve 6. zürafaya batarak buraya düğümümü atıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Zürafanın içine tekrar batıyorum ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Tekrar batıyorum. İkincisini hemen yaptım. Tekrar battım. Üçüncüsünü yaptım. Bir sonraki zürafaya batıp zürafa yapıyorum.
Buraya toplamda 4 tane zürafa yaptım. Arasında 3 tane zürafamız kalacak. Son yaptığım zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Yine buraya da 3 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Ara kısmını bu şekilde yapıp tamamlayacağım. Ara kısmını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen sap kısmının üzerindeki pırpırın içine batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum ipimi ve buraya düğüm atıyorum. Düğümümü iyice sıkılamadan sol tarafa doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Bu büyüklükte 1, 2, 3. Toplamda buraya 8 tane kadar pırpır yapacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yapıp tamamlayacağım. 8 tane pırpır yaparak tamamladım arkadaşlar. Dilerseniz bu sayıyı artırabilir veya eksiltebilirsiniz. Şimdi baştaki pırpıra batarak buraya düğüm atıyorum. Sırasıyla her bir pırpırın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum. Sondaki pırpıra battım. Bu şekilde bir sıra zürafa yapmış oldum. Ben buradaki zürafa sırasını 2 tane yapacağım arkadaşlar ama dilerseniz tek de yapabilirsiniz. Şimdi oyamın arka yüzünü çeviriyorum.
Baştaki zürafaya batarak buraya zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Bir sonraki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Buradaki pırpırın içine batarak buraya yine zürafa yapıyorum. Bu şekilde üzerine iki sıra zürafa yapmış oldum. Şimdi üzerini yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen baştaki zürafanın içine batarak buraya düğüm atıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batıp buradan aşağıya iniyorum. İlk zürafanın içine tekrar batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Bir zürafanın içine iki tane sinek kanadı yapmış oldum. Hemen bir sonraki zürafanın içine batarak bir geçiş yapıyorum. Yine buraya sinek kanadı yapıyorum.
Bu şekilde her bir zürafanın içine iki tane sinek kanadı yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Sinek kanatlarını yaparak tamamladım arkadaşlar. Ara kısımlarını da yine pırpırlar yaptım. Modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.